Merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle bir adanın olması biraz zaman alıyor. Ağaçlardan kastım bunlar. Enerji ağaçları. Birleştirme şişelerinin çıktığı ağaçlar. Altın ağaçları. Elmas ağaçları. Ondan sonra gökkuşağı, elmas, altın, her şey fazlasıyla olabilir. Fakat zaman. Şöyle ki bir süre sonra çok çok fazlası oluyor. Enerjinde, altın. Bu şişeler çok önemli. Mesela bunların olması. Ama bende zaten çok çok fazla var. Her yerde. Bu sandıklar. Herhangi bir hile falan yok. Zamanla oldu bunların hepsi. Meyve bahçeleri. Bunlar artık problem değil. Yani bunları satın aldım. Şimdi mesela burada bir yarışma daha var. Tabii ki bunu da kazanacağım. Şöyle ki hani yarışmalardan kastım buydu. Şu an diğer yarışmacılar 1000, 500, 300, 300, 300, 200'lerde. Bende altın çok olduğu için direkt 10.000'lik zaten 10.000 altınlık satın aldım. Şu an birleştirme de mesela çok önemli. Şöyle yapıyorsunuz. Elmaslar nasıl çoğalıyor diyorlar. Şöyle. Bunlardan elimde çok olduğu için problem değil. Yani mesela burada bir tane var. Hemen ikinciyi getirdiğimde Altın mesela. Bunlar önemli değil artık yani. 650 bin altın var zaten. Ama maviden sonrası için bu şişeleri kullanıyorum. Çünkü üçüncüsü çok önemli. Normalde bu şişenin bir tanesini satmaya kalkarsam 11 altın yapıyor. Ama bunun bir tanesi yeri geldiğinde 25 bine kadar çıkacak. O yüzden o önemli. Daha bir sürü var mesela. Şişe dolu. Fazla gelenleri hatta satıyorum şu anda. Sebze meyve bahçesi full.